Let's go bitches. Yürüyüşe çıkmadım. <laughs> Netflix'te yeni diziye başladım. Allah'ım ayaklarımı uzattım, kahvemi içiyorum, dizi izliyorum. Mükemmel, mükemmel bir akşam. Yarın görüşürüz. Bye. Günah. Sesim nasıl çıktı ya? Hadi yürüyüşe gidiyoruz. Ya bunun güzelliği ne? Bakar mısınız? Maşallah diyelim. Ve yürüyelim. Az önce çiçek fotoğrafı çekerken genç bir kız geçti yanımdan. Yani böyle herhalde on altı, on yedi, on sekiz falan. Beni kınadı, yargıladı. O bakışları o kadar net hissettim ki. Beni yargılama cici kız. kırk yaşına gelince sen de çiçek fotoğrafları <laughs> çekeceksin. Sizce doğru bir tane mi? Şimdi az önce yürürken bir tane baba gördüm. Bebeğini bebek arabasıyla gezdiriyor. İşte bebek de bir iki aylık. Bu kadarcık bebiş ayakları var. <laughs> Şimdi sabah serinliği. Serin yani, hani bir yerde hareket halindeyken üşümezsin de bir yerde oturursan bir ürperirsin. Hele uyursan üşürsün yani. Bebek de bebiş de uyuyor. Çorapsız çıkarmış. Ya sadece zıbın var üstünde. Şimdi gördüm var ya, içim içimi yedi. Şimdi ona göre sorsan o doğru. Hani nasıl alıştırırsan öyle gider. Öyle doğru da zaten. Şey diyecek işte D vitamini, güneş falan. O da okey. Ama ben mesela çorap giydirirdim. Ya güneşe çıktığımda da üç beş dakika çorabını çıkarır, güneş aldırırdım. O zaman benim doktorum, şimdi hala oğlumun doktoru, bana demişti ki sen vücut ısın nasılsa bebeğini de öyle düşün demiş. Sen üşüyor musun? O da üşüyor. Sen sıcaklıyor musun? O da sıcaklıyor. Öyle hesap et. Yani sen üstüne hırka giyiyorsun, mont giyiyorsun, ona tişört giydiriyorsun, olmaz demişti. Neyse, demem o ki var ya kendi kendime yedim yani. Gidip söylesem ya babası bebişin ayakları üşüyecek, çorabı yok mu falan. Diyecek ki sana ne? Ya biri bana o zaman öyle söylese sana ne be derdim. İşte kimse kimsenin işine karışmamalı, okey, ama tecrübe de önemli bir şey. Ne bileyim ya, şimdi var ya üç gün içim içimi yiyecek o bebek çorapsız diye. Çünkü ben depliyim. Depli olmak bunu gerektirir. Ne bileyim, herkes kendi yolunda doğru tabii. O zaman doğru bir tane olmuyor. Ay ben yürüyeli kırk dakika oldu. Şimdi kalkıyorum. Bir saate tamamlayacağım. Terim soğumasın. Hadi kalkın. Bir saate tamamladım. Şimdi banyo yapayım. Soğuk kahvemi alayım. Mall of İstanbul'a gidelim. Çünkü orada H and M Home ve hmm, Mudo Home var. Onlara bakmam lazım. Bugün onlara bakmam gerekiyor. Ya dünden beri böyle hissediyorum. Hadi. Önce çıktım evden. Outfit check. Bu üstümdeki tişörtü çok beğeniyorum. Çok bayılıyorum. Çünkü neden? Bir Türk markası. İsmi Zeyyen. Yazarım buraya. Eteğim. Üç aydır her gün giydiğim terliğim. Shopping bag. Suyum, kahvem. Hazır mıyız? Hadi gidelim. Rujumu süreyim.
Şu kılıfın arkası ayna. Böyle. Çok iyi oluyor. Çocuklarım da yerini aldı. Hadi ya. Gerçekten bunu yapacak mıyım? Hayır. Dön Nilay. Dön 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 dön. Aa, Sephora. Anam. Dur bir kalem bakacağım. Seviyorum bu markayı ya. Yani duruşunu, tarzını. Bak bulluk çok iyi değil mi? Ayrıca çocuklar için çok güzel montlar görüyorum orada. Aa, büyük sezon indirimi diyor lan. Aslan'a gideyim de mont bakayım. Peki bu eteğin güzelliği ne? Şey gibi böyle jüt, hasır, örgü. Ama bak arka modeli var, çok iyi ya. Yani üç bin lira zaten olmaz da bin beş yüz lira da bilemedim Altan ya. Bak şimdi şunu beğendim. Hani her yerde var. Pull and Bear, Bershka, Zara. Zıkkımın kökü. Ay düştü. Şu şortlar var ya, bildiniz çizgili. Şimdi bu ne? H and M bizle dalga geçiyor. Neyse. Ay herkes de bakmazsa ölür. Ya video çekiyoruz işte. Kız bu da güzelmiş. bin beş yüz. Vallahi güzel ha. Kaç numara? otuz altı, otuz dokuz. Denemeye üşendim. Neyse ben home'a gireceğim. Hmm, ne bakıyorum my baş desem. Ne derler acaba? Ay böyle her şeyi çekemem. Durun sadece beğendiğim şeyleri çekeceğim. Ya peki bu örtünün şu yatak örtüsü. İçinde bir de yastık kılıfı var. Bu, abi dursana be. Bak bir de şu. Bir de şu. Bir de bu. Bu ne kadarmış? Bu da bin iki yüz elli. Şimdi ben taşınıyorum. Bak buna bayıldım ya. Bu ne kadardı? Buna baktık mı? iki bin iki yüzmüş.
Neyse ben şimdi taşınıyorum. Ay şu kasenin güzelliği de çok büyükmüş ya. Ben genelde tek başıma olduğum için onlar bana büyük kalıyor. Ne diyordum ben ya? Taşınacağım. Taşınırken ev yapılıyor şu an. Bu ne? Masa örtüsü sanırım. Taş, ne diyorum ya? İki lafı bir araya getiremedim ha. Yalnız bu örtülerin müslin gibi çok güzel ya kumaşı. Bakar mısın renklerin güzelliğine? Ha, bunlar da çarşaf böyle. Satenimsi. Yok ya. Pamuk bunlar bence. Ay kafam gitti. Her şeyi beğendim şu an. Döneceğim ben size. Aha. Küçüğü varmış ya bak kasenin. Ne kadarmış? dört yüz elli. Yani olabilir. Ay bunun da rengi çok güzel. Ne kadarmış? Aa, iki yüz altmış. Ama öbürünü daha çok beğendim tabii. Aha. Peki bunun güzelliği? Bak böyle yamuk gibi. Seramik yani belli. dört yüz elli. Ay bayıldım. Ben bunu alacağım. Bayılıyorum böyle şeylere. Hmm. Hmm, salata kasesi de bu. Çok güzelmiş ya. Ben bunlardan Marmaris'ten aldım. Seramik. Benimki daha güzel. Ay ben şunu da alacağım bir tane. Yoksa bu mu? Hangisini alacağız? Bu ya. Bilemiyorum Altan. Karar veremem. Millet de her şeyi çift çift alır ya. Ben de her şeyi tek tek alırım. Yalnız masa örtünün güzelliği ne olacak? Abi inanılmaz güzel. Ya peçete. Sizi yerim lan. Ya güzel. Bu böyle şekilsiz kaseleri çok seviyorum da bu rengi sevmiyorum ya ben. Nereden aldım lan ben bunu? Buradan. Neyse bu kaseyi düşüneceğim. Sizi yerinize koyayım. Yoksa şekil ve boyut tam istediğim gibi. Allah. Arkadan dökümle bir yeri devireceğim sandım da. Neyse bilmiyorum. Bu ne? Bunun güzelliği ne? Şu evim yerleşsin, evimdeki tadilat bitsin de. Alacağız bol bol. Kahverenginin şeye gelmesi. Dekorasyona. Ay bu çok güzelmiş. Ama böyle şeyler ya severek beğenerek alıyorum. Sonra şey oluyor. Adını sen bil. Ee, evde kalabalık oluyor. Ay bu çok güzel. Ne kadarmış? yedi yüz elli. Sana yedi yüz elli veresim gelmedi şu an. Şu örtünün güzelliği ne? Polar gibi.
Ay buralarda da mı? Saksıların güzelliği nedir? Aman Allah'ım. Sırf saksıların güzelliği için şey. Ne kadarmış kız bu? bin beş yüz. Çiçek besleyeyim diyorum. Abi besleyemiyorum ya. Rahmetli oluyor çiçekler. Aa, abi çok güzel. Allah'ım her şey çok güzel. Ne kadarmış? bin iki yüz elli. Öf. Her şeyi beğendim yine. Uyuz oldum ha. İşte benim bebeğim. Şimdi gireceğim. Her şeyi beğeneceğim. Ve o ne kadar pahalıymış ya deyip çıkacağım. Peki bu koltuk nedir bu tekli? Peki bu sehpa? Hatta girmeden vitrinde beğenemezsin ya. Bak orada bir puf görüyorum. Yansıyor. Aynada da ben. <laughs> Gel kız. Öbür vitrine de bakalım. İçeriye girmeden. Şimdi içeride full çekemem. Herkes bakıyor. Ben triplere giriyorum. Aynanın güzelliği ne peki? Abi ben burayı beğenmeye programlanmışım bence. Hani zaten sevdiğim bir marka ya. Hani ne olursa beğeniyorum. Aa vitrin camı çok güzelmiş diye onu beğeniyorum falan dermişim. Neyse. Hadi gidelim. Bu masa. Bu sandalyeler. Bu kız girmişken ay inşallah götümle daha devirmem. Ha bak puf buydu. Selam. Yalnız halılar da çok güzel. Şu koltuğun. Tekli koltuğun. Merhaba canım, ben vitrindeyim. <laughs> Ne kadarmış? Kız yazmıyor mu? Sam tekli koltuk. Niye yazmıyorsunuz? Vahiy yoluyla mı inecek? Neyse. Gideyim de sorayım. Şu sehpanın fiyatına bakayım. Bu da yazmıyor. Ben onları döverim ha. Fiyat yazmamaya kıl oluyorum. Arttı. Artık her şeyin fiyatını yazmak zorunlu değil mi ya? Abi sandalyenin güzelliği ne? Şu tablo çok iyi be. Aa, bak şu tabure sehpa yarım. Yani koltuğun şöyle hani yanına. Hmm, güzel bir sandalye daha. Ay şu poşetimi şuraya koysam dönerken alsam olmaz mı ya? Üf. Tabii ki olmaz, çalarlar. Çünkü burada bir sürü yabancı uyruk var. İnanır mısınız ben Türk olarak şey ayrı kalıyorum. Kulaklık var kulağımda. Ay, bu sandalye de çok güzel. Yazıyor mu fiyatı? Tabii ki yazmıyor. Oo, peki bu avize?
Öf, şu sandalyeye de bayılıyorum ya. Neyse bir şu tarafa gideyim. Ya salon, biraz bahçe mobilyası gibi. Ama ben bahçe mobilyalarını salonda kullanmayı seviyorum ya. Güzel değil mi? İnce, etsiz. Bak arkası da böyle. H and M'deki kaseye benziyor. Ve fiyatı indirimli yani. Şurada küçüğü. Bu da yüz yetmiş lira. Ay size seramik bardak göstereceğim. Çok güzel. Ama beş yüz lira tanesi. Bilemedim alsam. Kız kendimi ödüllendireyim ya. Aa. Orada da magnolia var. O ya? Yukarıda var. Neyse ben niyetimi bozmayayım. Ne aldıklarımı göstereyim kız. Ay bakayım. O H and M Home'daki şeyi aldım. Kaseyi. Çok güzel. Bu ne? Ha, oğluşuma H and M'in şeylerini aldım. Basic. Tişört üçlü, atlet üçlü. Bir tane daha tişört var. üç al iki öde zaten. O ince ceketi aldım. Bunu ben de giyerim. Bunu H and M'in çocuk bölümünden tabii ki kendime aldım. Bu da H and M'in çocuk bölümü. Kendime aldım. Çok güzel. <laughs> Başka bir şey aldın mı? Yok kız, başka bir şey. Üstümdeki pijama çok güzel değil mi? Bunlar takım değildi. Ben takım yaptım herhalde. Şey, hmm, Lefties. Bu videoyu şöyle çekmeye başladım. İşte dört günlük diyet, dört günlük sağlıklı beslenme gibi. Ama şu an üçüncü gündeyim. <laughs> Yani oğlum tatilde olduğu için. Ee, kendi glow up'ım oldu ya. Hani o birkaç zamandır bu glow up, kendi glow up'ını yap falan çok moda, popüler ya, bence çok güzel bir şey. Herkesin glow up'ı kendine göre. Ya oğlumla olmaktan çok, tabii ki çok mutluyum. Hani başka yanlış bir şey düşünülmesini istemem. Ama böyle üç dört dört günlük bir mola çok iyi geliyor be. Evet, yüzüm gülüyor. <laughs> Ay yani işte öyle yanlış anlaşılmasın tabii söylediğim şeyler. Baktım balıkların üstüne böyle şeylerden koydum, salatalardan. Hadi şunu bir yiyeyim. Devam ederim. Salatamı yedim. Yani oldu bir saat falan herhalde. Canım yine tatlı istiyor. Hurma mı yesem dedim. Ya dedim Nilay'cığım sakin ol, peş peşe yenmez öyle. Neyse şimdi kahve içeceğim. Biraz Netflix'e bakacağım. Ya Netflix'te yeni bir şeye başladım. Arnold Schwarzenegger.
Ha, öyle okunuyor herhalde. Ya oydu galiba. Bir dizi yapmış iki sezon. Baba C I A'de ajan. Kızı da meğersem orada ajanmış. Karşılaşıyorlar falan. Yani Amerikan dizisi seviyorum ben. Hoşuma gidiyor öyle boş beleş. Çıt çıt akıyor. Bugün o. Bugün dördüncü gün. Bugün oğluşum geliyor. Onu almaya gideceğim. Şimdi bir yürüyüşümü yapayım bir saat. Ondan sonra göreceğiz. Hadi bakalım. Şu yürüyüşteki manzarayı çekeyim size. Ya bu çöpler ne? Aşk olsun ya. Bak ilerisi, gerileri, içerileri görmüyorsunuz. İçeriler de full öyle. Ve her yerde böyle çöp var biliyor musunuz? Bak her yerde. Neden böyleyiz ya? Kız neden böyleyiz? Ha? Ya seni yerim. Surat ne? Şöyle biraz sohbet edeyim. otuz beş dakika oldu. Alev attım. Ay bugün yürüyemiyorum ya. Belim ağrıyor çok. Regl olacağım. Gerçi reglinde de daha çok var ama neyse. Şu yerlerdeki pislikleri gördüm ya nasıl moralim bozuldu. Uyuz oldum ya. Ki adamlar da her sabah topluyorlar. Her yerde bira şişeleri. Adam böyle dizmiş mesela mesela boş şişeleri on tane saydım yan yana. Tam bravo ya sensin yani. Neyse. Ay bu sabah zaten şey uyandım böyle bir depresif. Uyuz oluyorum kendime. Bir günüm öyle bir günüm öyle. Ya Deb'in en büyük sorunu bu işte. Bir gün halay modu, bir gün cenaze modu. Allah korusun da. Ya ben var ya şimdi bu dördüncü günüm. Üç gündür, dört gündür ondan önce. Ee, işte hafif yemeye çalışıyorum. İşte dikkat ediyorum, yürüyorum. Çok su içiyorum. Daha önce bir hafta denemişliğim falan da var. Yani sürekli benim denemişliğim var böyle şeyleri. Ulan hani kaç gündür burada yediklerimi gösteriyorum zaten. Sabah o siyezli ekmek üstünde bir şeyler, sonra da salata yiyorum. Arada hiçbir şey yok. Hani bazen arada hurma atarım, işte fındık atarım falan, onlar da yok yani, sıfır. Sadece kahve. Hani şekerli dışarıdan içecek de içmiyorum. Ama ben zayıflamıyorum, çok enteresan. Yani bu bir sorun. Şeye gideceğim. Gıda intoleransı, intere, intere, ona gideceğim. Anladınız. O da açtım sordum on dört bin olmuş ya. Yazıklar olsun. Vereceğiz mecbur. Ona gideceğim. Sonra bir şeye gideceğim abi diyetisyenden önce. Gastro, gastroenteroloji. Zıttırıt. <laughs> Böyle bir dal var ya. <laughs> Oraya gideceğim. Bakırköy Acıbadem'de buldum bir prof. O da yedi bini garanti vardır. Cepte on dört yedi. Sonra test ister bir sürü o da. Ona da bir beş. Hadi benden <laughs> beş.
Ee, sonra diyetisyene başlarım. Ona da beş. <laughs> Ee, dur bakayım başka hesaplayacağım var mı? Ha, diyetisyen de bu arada tahlil istiyor. Hadi o da içinde olsun. Ee, bunları bir toplayalım. Yazalım şuraya. <laughs> Eee, yani bir sorun var. Yani çok yağlı vücudum. Yani daha doğrusu şöyle. Karın bölgem, midem, göbek. Ulan milletin göbeği var, benim midem var. Midem göğsümden öne çıkıyor. Çok saçma. Neyse çok konuştum. Bugünkü modumu yükseltmem lazım. Bugün oğluşum geliyor. O konuda çok sevinçliyim. Her şeyi diyordum. Deb'in en büyük sorunu bu. Bir arkadaşım var. Arkadaşım demeyeyim de tanıdık yani. İşte a deplisin, depliyim falan. Böyle de aa, sende dep mi var? Kesin bende var. Ee, salak. Ben daha hiperaktifim. Hiç oturduğum yerde oturamıyorum. Hiç duramıyorum. Be mal. Be gerizekalı. Koskoca kadın olmuşsun. İşte debin ne olduğunu bilmiyorsun. Yazıklar olsun. Ya aynen o hiperaktiflik oluyor da. Ya dengesizlik işte yoruyor, öldürüyor beni zaten. Hani bir çok buradasın, bir çok buradasın. Bununla baş etmek o kadar zor ki. Size anlatamam ya. Ay terim soğudu be. Çok konuştum. Ama otuz beş dakika oldu. Şuradan eve de yürürüm on dakika. kırk beş dakika. Bugün bir saat tamamlayamayacağım ya. Belim çıktı yani. Hadi kalkın eve gidelim. Hızlı bir banyo, bir soğuk kahve. Yaralarımıza iyi gelir. Bizi sarar, sarmalar. Hadi. Hazırlandım. Oğluşumu ve babasını almaya gidiyorum. Sabiha Gökçen'e gidiyorum. Sabiha Gökçen de Allah affetsin. Başka bir şehir yani. Ya bizim için, Ataköy'de oturanlar için. Neyse gideceğim. Giderken Akasya'ya gireceğim. Akasya'dan çıkıp da Viaport'a gireceğim. Daha vakit var, ona göre ayarladım zaten. Size bir kombini göstereyim de. Telefonu nereye koyacağım? Şuraya koysam. Dur bakayım. İnşallah görünüyordur lan. Seviyorum Asuman'ı ya. Daha doğrusu Asuman'ın şeyini seviyorum. Şöyle bir kolonyası var. Onu seviyorum. Ben Sabiha Gökçen Havalimanı'na geldim. Buraya gelmeden önce de Viaport'a uğradım. Viaport'ta Beymen'e girdim. Hiçbir şey yok. Yani çok kötü çantalar var. Geçen sene böyle değildi. Neredeyse her markadan her model çanta vardı. Şimdi hem çok eski sezon hem pahalı. Hayvan gibi eski sezon doksan sekiz bin. Lan yeni sezonda var yüz bine zaten çanta. Ona sinirlendim. Sonra bir yerde kahve içtim sadece. Bu kahveciyi de ilk defa gördüm. Goat. Goat. Onu koyarım şimdi. Güzel de ha, kahvesini beğendim. Ice Americano içtim. Hoşuma gitti. Let's go bitches.
Hermes. Ee, Jane Birkin. Birkin, sorry. Bu çantayı hangi queenler nasıl kullanıyor? Kullandı, kullanmakta. Hadi bunlara bakalım. En başta tabii ki de ismini verenle başlayalım. Jane Birkin. Kate Moss. Lindsay Lohan. Bu ikisi var ya, ya queen. Queenler ya. Kimse eline su dökemez arkadaş bu ikisinin. Kate Moss sahilde kullanıyor. Lindsay Lohan ya sokakta, sporda böyle hani hıncı hıncı dolduruyorlar Hermeslerin içini böyle. Atıyor sağa sola hani. Hani biz alsak ben alsam böyle vitrinde camın içinde sergilerim falan. <laughs> İşte bunlar sahilde kullanıyor, sporda kullanıyor. Ya bunu zaten ya bu vibe, bu, bu aurayı zaten Kate Moss yakalar. Zaten Lindsay Lohan yakalar. Abi ikisine de bayılıyorum zaten. Diğerine de geçelim. Tabii ki Mary Kate Olsen ya da Ashley Olsen da olabilir. Bilemiyorum hangisi. <laughs> İkizler çünkü. Ya şunun kullanımına bakar mısınız ya? Queen. Queen. <laughs> Ya bunların zaten drone markası çok ayrı bir şey. O ayrı bir konu zaten. Ama yani şu üç ismin şu çantayı kullanmalarına, şu vizyona, şu misyona, yani şu queenliğe, ya şu fashion'a bakar mısınız ya? Mük. Neyse. Bu vlogu burada bitiriyorum. Sürçülisan ettiysem affola. Umarım beğeniyle izlemişsinizdir. Haftaya görüşmek üzere. Bye.